Çıktık çıktık. Patlama.
Hadi be kardeşim hadi çıksana artık.
Pardon birader.
Eyvallah.
Üzülme babacığım ya.
Kızım nasıl üzülmeyeyim Allah aşkına ya? Ya gel insan gibi de ki bu kıyafetler benim. Ben bunların satılmasını istemiyorum. Geri istiyorum de verelim. Ya üstüne yatacak halimiz yok. Hayır bir de zabıtayla tezgaha bastırmak nedir ya? Keşke iş kurumuna gideceğime annenin yanında olsaydım pazarda.
Bu Meral'in öfkesi hiç geçmeyecek herhalde ya. Yani bazen şeytan diyor git villaya dağıt ortalığı.
Yok kızım o senin büyüğün.
Ya büyüğü küçüğü mü kaldı Allah aşkına?
Kahve yaptım size.
Ah elinize sağlık.
Afiyet olsun.
Teşekkürler.
Afiyet olsun canım.
Açayım şunları.
Al, al canım bu da senin suyun.
Hmm. Ellerinize sağlık, çok güzel olmuş.
Yasak aşk diyorsun yani.
Ay ne bileyim anlamadım ki ben de. Meral bütün gün ortadan kayboluyor. Saatlerce gelmiyor. Hani spa'ya falan gidiyor desem?
<laughs> Yok kızım yani bütün gün masajla nereye kadar?
Yani. Kocası bunu aldattı ya. O da intikam peşinde olmasın?
Vallahi olur mu olur. Kadın bildiğin sevgili yaptı diyorsun yani.
Sus kızım. Duyacak biri şimdi. Bak aman diyeyim kimseye söyleme ha. Döner dolaşır beni bulur yani. Zaten beni kovmak için bahane arıyorlar. Nefise yırtıcı kuş gibi tepemde sürekli.
Meral sevgili mi yapmış?
Ne? Ne, ne alaka ya, ben öyle bir şey demedim. Sen ne dibimizdesin be, bizi mi dinliyorsun? Ay hiç vazgeçmedin şu sinsiliğinden ha.
Burada sinsi ben mi oluyorum? Patronun dedikodusunu yapan sensin be. Bak bir daha duymayayım, Aziz'e söylerim.
Ben bir şey demedim. Uydurma.
Demedi. Demedi.
Yürü kız.